İç Açıcı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda malzemelerim bunlar. Ee, bir tane buradan led alacağız. Kablo parçam var. Basmalı anahtarım var. İki tane üç voltluk pilim var. Bunlar yirmi yirmi beş. yirmi otuz ikide kullanılabilir. Ya da üç voltluk herhangi iki tane e, buton pil kullanılabilir. Bunları kare şeklinde şuna benzer şekilde üst üste yapıştırarak daha sonra pil büyüklüğünde açtım. Pil yuvası yaptım. Ee, şu köşedeki kertiği de bu e, butonum için, anahtarım için düşündüm. Video çok uzamasın diye bunları daha önceden hazırladım. Şöyle bir karton parçamda. Ee, ölçülerim bu şekilde. Videoyu durdurup bakarsınız. Öncelikle bir tane ledimin kenarlarını bu şekilde kestim.
Evet arkadaşlar, görsel olarak çok başarılı olmasa da bu kadar küçük bir led lamba yapmaya başardık. Gayet de güzel aydınlatıyor. Videoda çok e, yansımasa da ufak tefek işlerde kullanılabilir. E, eminim siz daha güzel görüntüye sahip yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Begin to show.